Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. 4 katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin de yapımına geçelim arkadaşlar. Zürafamı yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle yapabilirsiniz. Modelimi ben multi şifona çıkarıyorum arkadaşlar. Böyle örnek bezi olarak çoğunluk multi şifon. Yani çıkarmış olduğum örneklerim. Şimdi burada 4 tane zürafa yaptım. 2 zürafamı çiçeğimin tabanı için kullanacağım. Böyle zürafamın içine geçiş yaptım. Burada bir tane zürafamız olacak. Geriye dönüyoruz. Şu geriye döndüğüm ipimi biraz yuva olarak geri alacağız şurayı. Buraya 5 tane kiprik yapalım. Şöyle boyutun önce ayarını yapalım. Bu boyutta buraya 5 tane kipriğimizi yapalım. 5 tane kipriğimi yaptım. Şimdi bunu şöyle yanlarına batarak inelim arkadaşlar. Şuraya batacağım şimdi. Şöyle düzeltelim. Şimdi buraya batacağız. İlk zürafamın içine. Şöyle ipimizi alırken ayarını yapalım.
Yine arada iki tane zürafa bırakacağız. Hemen üçüncü zürafama ara yolumu başlıyorum. Zürafamın içine ipimizi alıyoruz. Buraya kiprik yapacağız. Şöyle boyutunu ayarlayayım. Bu şekilde bu boyutta 5 tane kiprik. Böyle zürafamı yaptım. Geri alıyorum. Hemen geriye aldığımız yere kiprik çalışıyoruz. Modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Modelimin ilk aşamasını bu şekilde ilerlettim arkadaşlar. Modelimi çıkarmak için bu kadar yeterlidir. Evet. Bugünkü modelim de böyle olacak tamamı. Böyle herkesin yapabileceği tarzda gösterişli cıvıl cıvıl bir model arkadaşlar. Şöyle ütüsünü yaptım, hiç bozulmaz. Yazmalarınıza çokça da yakışacak bir model. Önce şu yeşil kısmını yapalım arkadaşlar. Ondan sonra hemen kiprimin içine şöyle ufak pıtırcıklar yapacağız. Hemen yanındaki kiprime geçiş yapıyorum. Hiç ipimizi kesmeyeceğiz. Şu aradaki geçişimizi. Hemen bu iki kiprime de yapalım aynısını. Buraya yeşilimle böyle ufak ufak tohumlar yaptım arkadaşlar. Burası bu şekilde olacak. Şimdi ortadaki kiprimin içine hemen sarı ipimle 3 tane kiprik yapacağız.
Bu boyutta 3 tane kipriğimizi yapalım. Kipriklerimiz çok da büyük olmasın. Şunu da alalım. Kipriğimi de hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen şu rengimi alıyorum. Bu ilk kipriğimin içine şöyle tutturalım. 3 tane kipriğimizi yapalım. Bu ayarda. Hemen bir tane daha yapalım. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin içine geri alıyorum. Şöyle. Hemen buraya şöyle bir tane zürafa. Şimdi iki zürafam oldu. 2 1 bitiriyoruz arkadaşlar burayı. Böyle burasını hiç artırma yapmadan çift düğümle bu şekilde bitirdim. Şimdi aynısından şu üçüncü kipriğimizi de yapacağız bu renkten. Şimdi hemen şu pembe ipime şu ipimi bu ortadaki kipriğime tutturuyorum. Buraya da 4 tane kiprikle başlayacağız. Hemen şu ipimi alalım buradan.
Hemen aynı boyutta buraya 4 tane kiprik yapalım arkadaşlar. Hemen ilk yaptığım kipriğimin içine yine şöyle ayarını yaparak alıyorum. Burayı da 3, 2, 1 bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane zürafam olacak. Hemen 3, 2, 1 kolaylıkla bitiriyoruz. Burada da artırmamız yok. Hemen bir zürafa. Çift düğümle yukarı doğru şöyle ipimizi alıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Bu ortadaki de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu yandaki kipriğimizi de aynı şu boyutta yapacağız. Bir de şu kipriklerimizin içine şöyle pıtırcıklar atacağız. Dilerseniz böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben birazcık şöyle canlılık katmak için araya böyle pıtırcıklar koydum. Modelimin tamamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Fiyat bilgimizde tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim. Böyle cıvıl cıvıl gösterişli muhteşem bir oyam oldu arkadaşlar. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Hemen şöyle duruşuna da bakalım.
Şimdi bu modelime bir fiyat vereyim arkadaşlar. Bu sıklıkta en az 1000 TL'den başlamalı. Tabii işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size en az fikrimi söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden, videomdan anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.